Erkan Çoban'ın 2015 yılında kaleme aldığı Hatıralar Değerlidir isimli kitabından alıntıdır. Çocukluğum. Hatırlıyorum. Çocukluğum aklıma geldi bak şimdi. Durup dururken işte. Hem de bu vakitte. Eşme'deki evimiz geldi aklıma. Odadaki yüklükte dizi dizi annemin yorganları. Evdeki kuzinede annemin pişirdiği ekmekler. Ve bu sıcacık ortamda, siyah beyaz televizyonda, İskender Doğan'ın Kan ve Gül şarkısının hızlı tınıları. Babamın Libya'ya gidip gelmeleri, sıcak akrabalık ilişkileri, evin bahçesindeki şeftali ve armut ağaçları, bahçenin taştan avlusu, avlu yanında top oynadığımız arsa, evin önünde yaz sıcaklarında uyumuşluklarım. Bugün bile acaba dediğim, gerçek mi yoksa rüya mıydı bilemediğim anlar. Yere uzanıp gökyüzüne uzun uzun bakmışlıklarım. Uçakların bıraktığı izlere dalmalar. Bulutlara bakıp şekillere benzetmeler. Evin önünden geçen Kemer İzmir yolu. Eşme'nin eski taşlı sokakları. Yolculuğun adı Eşme Tren İstasyonu. Çocukluğumun geçtiği mahalle. Ne de güzelmiş o samimiyet o günler. Komşularımız Ormancı Kamil amca ile Zekiye teyze. Bir de okul yolu. Karlı kış aylarında yollarını yürüdüğüm Dumlupınar İlkokulu. İlk öğretmenim Huriye Gün. Şehrin birazcık dışındaki Eşme Lisesi. Dedem Ali Çoban, babaannem Ümmü Çoban, amcam İbrahim Çoban, amcam Hüseyin Çoban, babam Musa Çoban, annem Fadime Çoban, halam Havva Zühre Çoban. Dedem Ahmet Demir, anneannem Zeliha Demir, dayım Fahrettin Demir, teyzem Hayriye Babür, teyzem Naime Kara, dayım Mehmet Demir, teyzem Sabriye Kalemoğlu, teyzem Şükran Aydemir, teyzem Akile Köse, dayım Ali Demir. Adlarını unuttuğum, anıları resimlerde kalan okul arkadaşlarım. Hatırlayamadıklarımdan özür dilemek gerekirse eğer. Hem çok küçüktüm hem de olmuş tam 40 küsur sene. Müşerref teyze ile ilgili unutamadığım bir şey. Yoldan gelirken topladığı, mis kokulu otlar olurdu hep eteğinde. Komşusu açken, kendisi tok olan bizden değildir, der. Hadis-i şerifte, aynı sokaktaki o zaman evlerinde paylaşılırdı. Hüzün de, sevinç de. Erkan Çoban'ın 2015 yılında kaleme aldığı Hatıralar Değerlidir isimli kitabından alıntıdır.